Merhabalar, Umut Koçak'la beraber hazırladığımız sistem önerileri ve piyasa takibi bölümümüzün yenisine hoş geldiniz. Ama hangi ay? Haziran ayını bitiriyoruz. Temmuz'a daha var. Temmuz'un sonunda yapacağız. Haziran niye bu kadar Temmuz'un içine sarktı derseniz onun da sebebi şu. Biliyorsunuz bütün piyasa için 30 Haziran kritik gündü. O gün siyasi gelişmeler ekonomiyi ciddi şekilde vurma riski taşıyordu. Beklendiği gibi olmadı ama yine de ekonomide dalgalanmalar sürüyor. Hatta dolar bir ara rekorunu kırdı. 40 lirayı aştı. Bunlar bizim sektörü direkt etkileyen şeyler. O yüzden bir bakalım dedik, ortalık sakinleşirse ne olacak diye. Şu anda işte bekledik, en sonunda hazırız. Haziran'ı kapatacağız ve Temmuz zaten devam ediyor. Bakacağız. Bu videolardan haberdar olmak için beni aşağıdan ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Çana tıklarsanız bildirim gelir ve destek olmak için katıldan katılabilir ya da hype puanlarınızı kullanabilirsiniz. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. İşlemciyle başlıyoruz. 4 tane işlemci takip ediyoruz. Ryzen 9800 X3D zaten oyun işlemcimiz. Dünyanın en iyi oyun işlemcisi şu anda. 9700X'te onu alamadığınız zaman alternatif olarak alacağınız işlemci. Fiyatlarını görüyorsunuz. Ryzen 9800 X3D 24.000 liraymış bir zamanlar Kasım ayında. Şimdi 20.000 liraya kadar gerilemiş durumda. Stabil gidiyor diyebiliriz şu anki son aydaki durumu Mayıs, Haziran. Temmuz'da bakarız. Bazılarınız 9700X'in fiyatı artacak, bunu çok konuşturmayın, dillendirmeyin diye endişe ediyordu ama bakıyorsunuz hayır. O da stabil bir şekilde gidiyor. Hiçbir sorun yok. Bunun da altına düşerseniz 9600X var. Olabilir. Hani altı çekirdekli bir işlemci. Bunun testini yeni yayınladım. Hani linkini bırakırım, bakabilirsiniz oradan. Hiç fena değil. O da olabilir. Ama hani bizim için şurası sınır aslında. 9950 X3D. Bu da her şeyi yapan işlemciyi temsil ediyor. Yani oyunu bıraktım, işe devam edeceğim, render yapacağım dediğiniz zaman ya da çok çekirdekli bir uygulamam çalışacak dediğinizde bu. Çünkü X3D olduğu için bunun içinde hem 9800 varmış gibi düşünün. Üstüne bir de 8 çekirdekli ikinci bir kısım geliyor. 16 çekirdek oluyor. Ve tabii fiyatı da ona göre ama şöyle söyleyeyim, yani arada işte 10 bin lira fark var. Eğer o artı gelen çekirdekleri kullanan bir yazılımınız varsa 10 bin lira değer. Ama oyun için bunu almanızı tercih etmezdim. Orada 9800'de kalın. Intel tarafında da Ultra 7 265 KF'yi takip ediyoruz. Onun da fiyatının işte şu 9700X'e yakın olmasından dolayı onu seçiyorum. Bazılarının AMD'ye gıcığı olabilir. İşte o zaman Intel versiyonlarını alırsınız. Bence 13. 14. nesil toplamayın. Ultra 7'den başlasın en azından. Anakartta Intel'de Z890, AMD'de X870E'yi takibe devam. Fiyatlar pek değişmemiş. Intel'de zaten fiyat iyiydi. AMD'de 870E'de fiyat yüksek ama hep söylüyorum, bunu almak zorunda değilsiniz. Niye? Çünkü AM5 tarafında çok fazla seçenek var. İşte bakıyorsunuz bizim pahalı olan burada X870E şu şekilde gidiyor.
Eski nesil olan 600'ü de rahatlıkla alabilirsiniz ki yine son kurduğumuz sistem 9600X'de kurduğumuz sistemde B650 Yonga setini kullandık. Ne fark var diyeceksiniz. Aşağıya doğru indikçe sadeleşmeye başlıyorlar. Portları kaybediyorsunuz. Portların hızını kaybediyorsunuz. Dolayısıyla iyice sadece hani işlemciyi, ekran kartını çalıştıran bir bilgisayar elde ediyorsunuz. Bir tık fazlası yok. Hatta o kadar ki bazı anakartlarda Type-C hiç yok. Şimdi 2025'te her şeyimiz Type-C olmaya başladı. Type-C'siz anakart var. Var çünkü ucuz. Yukarı doğru gittikçe de zenginleşmeye başlıyor. Mesela USB 4 sadece buradaki tepe seviyelerinde var. 870 ve 870E'de var. Aynı şekilde bol miktarda M2 kullanacaksanız yine yukarıya doğru gitmeniz gerekiyor. PCI Express 5.0 kullanacaksanız yukarıya doğru gitmeniz gerekiyor. Lazım değil, çalışsın yeter dedikçe de ekonomik olan Yonga setlerine kaçabilirsiniz. RAM'de 2x16 GB DDR5 6000 öneriyorum. Fiyatı bir miktar yukarıya doğru çıkmaya başlamış. Felaket bir durum yok ama trend mi acaba diye bakacağız Temmuz'un sonunda bir daha. 6000'in üstüne çıkabilirsiniz. Fark eder mi? Edecek uygulama var, etmeyecek uygulama var. Onu siz bileceksiniz. Araştırın. Oyunlar için çok fazla önermiyorum. Şuna bakın, 6000'in üstüne çıkacaksınız ama CL değeri felaket olacak. İşte o da olmuyor. Yani hem CL değeri, gecikme değerleri iyi olmalı hem de saat hızı yükselmeli. Bunu yapabiliyorsanız iyi bir şey. Ya da 6000'in CL değeri iyi olan, düşük olan bir modelini de alabilirsiniz. Ekran kartı tarafında 5070 Ti ve 9070 XT var. 9070 XT'nin sürücülerine bu ay bir güncelleme geldi ve performansı arttı. Yine son sistem incelememde 9070 XT'nin olduğunu göreceksiniz. Bakabilirsiniz oradan performansına. Bu iki kart şu anda en iyi kartlarımız. Daha altına düşer misiniz? Düşmeyin diyorum ben size. Çünkü 5070 Ti'nin altına düşerseniz 5070 oluyor. 12 GB RAM oluyor. O da hoş değil. 9070'i düz olarak alabilirsiniz. O da hala 16 GB RAM'le devam ediyor. Fiyat kırmak isterseniz ama kırmayın çünkü bu oyun bilgisayarının en önemli parçası. Buradan da fiyat kırıyorsak artık, yani hep söylüyorum, PC almak zorunda değilseniz oyunlar için konsol daha iyi bir alternatif olur eğer ekran kartlarını çok aşağıya çekerseniz. O yüzden bence ekran kartları böyle kalsın. Ama ekran kartları ile ilgili başka bir gelişme var. Nihayet sızıntılar artık gelmeye başladı. Süperler geliyor. Tarihini bilmiyoruz ama süperler gelecek. Yani bu sızıntılar genellikle normal doğru çıkıyor ve gerçekten de zaten öyle. Hani süper ya da işte Ti biliyorsunuz Nvidia mutlaka bir tane kart çıkarttıktan sonra onu tazeler, yeniler. En önemli şey RAM'lere geliyor. Aradaki ufak tefek hız farklılıklarını hiç önemsemeyin. Bütün mesele aslında RAM. Saat hızlarında ya da baktığınız zaman CUDA çekirdeği sayısında büyük değişimler olmayacak ya da hiç değişim olmayacak. Ama önemli şey şu RAM. Size ben zaten takip ediyorsanız beni biliyorsunuz ne olacağını denemiştim. 3 GB modüller gelmeden RAM sorununuz çözülmeyecek demiştim. İşte 3 GB RAM'le gelecek kartlar bunlar. Bütün esprisi bu.
RAM modülü 2'den 3'e çıktığında şimdi 12 GB kart nasıldı? 2 çarpı 6 12, yani 2 GB'lık 6 tane belleği vardı. Onu 3 ile değiştirdiğiniz anda 3 çarpı 6 18 oluyor. Yani 12 GB'lık kartlar başka bir şey yapmaya gerek kalmadan 12 değil 18 oluyor. Yani 16'yı bile aşıyorsunuz. 18 GB geliyor. İşte burada görüyorsunuz 5070 Super'in 18 olduğunu. 5070 Ti ne oluyor bu durumda? Şimdi o da 16 GB'tı. Yani 2 çarpı 8'di. Şimdi o 3 çarpı 8 oluyor. 3 kere 8 24. 5080 de zaten aynı şekildeydi. 16 GB'tı. O da 24 GB oluyor. O nedenle 256 bit kısmında, yani bellek band genişliklerinde hiçbir değişiklik olmadan, kontrolcülerde hiçbir değişiklik olmadan direkt RAM miktarı artabiliyor. Çünkü RAM modülü büyüdü. Yalnız bu fiyatı da etki eder. Yani daha pahalı olan belleklere geçmiş oluyorlar. Dolayısıyla onlar standartlaşana kadar kesinlikle fiyat farkı yaratacaktır bence. Bunlar daha pahalı gelecektir. Zaten pahalılardı. Ve güç tüketiminde bir artış olacağı söyleniyor. Zaten çok tüketiyorlardı, biraz daha artacakmış. Bu haberleri okuduktan sonra işte insan şu anda hani tarihi bilmiyoruz işin kötüsü. Ekran kartı alımını erteleyebilir. Onu da söyleyeyim. Niye? Çünkü mesela 5070'i ben normalde tavsiye ederim. Yani GPU performansı olarak bir sorunu yok o kartın. 12 GB diye edemiyoruz. Bir anda 18 olacak. Bitti gitti. Çözdük yani sorunu. 5080 mesela yüzümüz ekşiyordu. Niye? Çünkü ya 5080'sin hala 16 GB'sın. O da 24'e çıkıyor. Ama bence buradaki en tatlı kart bir anda 5070 olacak. Çünkü 12 GB'dan 18'e çıkması bir anda 5080'in, düz 5080'den daha fazla RAM'e kavuşacağı anlamına geliyor ve fiyat olarak da tabii avantajlı olacak. Çünkü düz 5070. Yani şöyle 5070 Ti'nin ya da 5080'in 16'sı şu an zaten yetiyor çoğumuza. Onun 24 olmasını biz etki olarak pek hissetmeyiz. Kim hisseder? Tabii ki 24 GB RAM'i var diye 5090 alanlar var. Çünkü onlar iş yapıyorlar. Yapay zeka çalıştırıyorlar vesaire. Onlar mesela hiç olmazsa 5090 yerine bunları alabilirler. Ama oyun açısından 24 GB'ın farkını çok fazla göreceğimizi düşünmüyorum. Hani bu sızıntılarda yok ama 8 GB'lık kartlar da bu bellek modülleri sayesinde tarih olabilir. 8 GB dizilimde 2x4 var. Onlar 3x4 olup 12'ye çıkacaklar. Yani 12 GB olacak en kötü kartlar. O sızıntılarda böyle bir şey yok şu anda ama çünkü en düşük kartların fiyatının yükselmesini henüz göze alamayabilirler. Ama dediğim gibi şurada hani şu 5070 Super bir anda gözde kart olabilir. Benim tahminim bu şekilde. Üstelik güç tüketimi anlamında da yine diğerlerinden daha avantajlı olacak. 192 bit olmasından dolayı her zaman bir dezavantaj yaşayabilir ama RAM'in miktarı daha önce kilitleyecekti bunu yüksek çözünürlükte. Hatta yüksek çözünürlüğe bile gerek yok. Günümüzde bazen 1080p'de 2K'da zaten 12'yi rahat rahat aşabiliyorsunuz. Dolayısıyla şu karta dikkat edin diyorum. 5070 Super. En büyük farkı bunda yaşayacağız. Üstelik fiyatı diğerlerinden düşük olacak. Güç tüketimi de düşük olacak.
AMD'nin karşısına da işte 9070 XT'nin ve düz 9070'in karşısına da bu kart gelecektir. O zaman sıralamaya baktığımızda üstelik RAM'i de daha fazla olacak. Ha, şu tablo açıkçası olması gerekendi bu arada, onu da söyleyeyim. Yani Nvidia keşke 3 GB RAM'leri bekleseydi ve bunları direkt 5000 serisi olarak çıkarsaydı, böyle çıkarsaydı da şu kadar rezillik yaşanmasaydı. Süresini bilmiyoruz. Siz bilirsiniz, hani bunları bekleyeceğim derseniz beklemeyin boşuna demem. Çünkü bu zaten beklediğimiz önemli gelişmelerden bir tanesiydi. SSD'de 990 Pro 1 TB var. Kingston KC 3000 1 TB'tı. Ben fiyatı uygun diye veriyordum. Bakın zaten şurada görüyorsunuz farkları. Hani Samsung'la arası bayağı açıktı. Hani bazen soruyorsunuz ya niye piyasa takibi olarak yapıyorsunuz bu tabloları diye. İşte tam olarak bunun için. Yani şimdi ben Kingston'ı listeden atsaydım diyecektiniz ki ya ne güzel Kingston da vardı, niye Samsung'a geçtiniz sadece diyecektiniz. İşte buraya bakınca gözüküyor. İkisi arasında bakın ne kadar uçurum var geçen senenin benzer tarihleri arasında. O uçurum gittikçe kapandı, kapandı, kapandı. 350 liraya düştü. Şimdi böyle olunca ben Samsung'u öneririm, Kingston'ı önermem. O yüzden burada her ne kadar ikisi devam etse de bu dezavantaj nedeniyle ben burada 990 Pro'yu net bir şekilde öneriyorum. Kendi kullandığım M2. Buna önümüzdeki ay Gen 5'leri de ekleyeceğiz. 9100 geldi. Böylelikle Gen 5'in de fiyat durumunu takibe alacağız. Bir de ben hani 1 terabaytlar devam ediyoruz ama açıkçası bir tane de 4 terabayt eklemek istiyorum. Çünkü hani şeyi takibe alalım. 4 terabaytlar düşmeye başladı mı onu da görmüş oluruz fiyatlarını. Bir noktada çünkü artık birlere de veda etmek lazım. Onlara da 2 ile güncellemek gerekecek. Çünkü ben oyun bilgisayarlarında 1 terabayta oyun arşivimi sığdıramıyorum. Test oyun arşivimi sığdıramıyorum. Siliyorum, yenisini yüklüyorum şeklindeyim. 2 terabayt eğer tek M2 alacaksanız ve oyunları çok oyun oynayacaksanız 2 terabayta geçmenizi tavsiye ederim. Soğutmaya baktığımız zaman 360 mm sıvı soğutmaları takibe devam ediyoruz. Fiyatlarında çok büyük bir oynama yok. Hava soğutmada da oynama yok. Hava soğutma yine 9600X incelememe mutlaka bakın. Hava soğutmalar kesinlikle iş görüyor. Tamam. Diğeri moda sıvı soğutma ama hava soğutmayı alıp memnun kalmayacağınız bir senaryo hemen hemen yok gibi. Özellikle biraz ekonomik takılıyorsanız işlemci tarafında 9700X olur, 9600X olur. Kesinlikle hava soğutma alın ki bir anlamı olsun. Boşuna sıvı soğutmaya para vermeyin. Monitörde 27 ve 24 inç oyuncu monitörlerini takip ediyoruz. Fiyatlarında çok fazla bir oynama yok. Benim tavsiyem 27 2K olur. Eğer oyun dışında da kullanacaksanız. Bazılarının çünkü işte 24'ü alıyor ama ikinci monitörleri var. 32 inç ya da televizyonları var. Tek monitörüm olacak diyorsanız bence 24 az gelir. Bu aydan itibaren OLED'leri de takip ediyoruz. Seçtiğimiz OLED'lerin ortalaması 27 ve 32 inçleri takip ediyoruz. 32 inçte 4K doğal olarak. 27 inçte de 2K monitörler gayet iyi. 2K monitörlerde oyuncuya daha uygun olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla onları oyun bilgisayarlarına öneriyorum. Genel kullanım için 32 inç 4K kendim kullandığımdan çok memnunum ama hep aynı şeyi söylüyorum. Ben uzakta oturuyorum. Bakın şu an uzattım elimi ve hala monitöre değemiyorum. Benim normal kullanım mesafem bu. 27 inç yine tercih edilebilir ama 4K tabii ki 32 inçe biraz daha yakışıyor.
Çünkü her şeyi büyütmüş oluyorsunuz. Kullanılabilir alan hem çözünürlük olarak hem fiziksel olarak büyüyor. Yine her zamanki gibi oyun haricinde de tek bir monitöre bakarak yaşayacaksanız 32 tavsiye ederim. QD OLED mi W OLED mi farkı var. Tercih sizin. Ben QD'ciyim çünkü benim için renk önemli. Ben bunu da işte renk de yapıyorum. Videoları editliyorum, fotoğrafları editliyorum. Parlaklık anlamında W OLED LG paneller daha iyi. Bence biraz daha oyuna daha yatkın oluyor onlar. Karar sizin. Zaten çok fazla seçeneğiniz yok. Aşağı yukarı herkes aynı panelleri kullanıp duruyor. Kasadaki ortalamamız şu an 2600 liralarda. Yani Nisan ayındaki zıplama kadar olmasa da işte Haziran'da da biraz yukarıya gitmiş. Bunda güç kaynağı yok. Güç kaynağı ayrı alınacaksa 850 watt'tan aşağı önermiyorum ki uzun süre kullanın. Onun fiyatı aşağı birazcık gitmiş. Trend midir bakarız. Bu ay bir firmayla sponsorluk anlaşmam bulunmadığı için link vermeyeceğim. Sistemin toplanmış haline kendimiz topladık. 9800 X3D ile sistemimizin fiyatı 105 bin lira. Aslında bunu 100 olmasına yuvarlıyorduk. İşte 105 bin lira. Nasıl bunu aşağı çekeriz? Şurada işte X870E almazsınız. Başka yonga seti alırsanız bunu çat diye 10 bin lira düşersiniz. Zaten 100 bin liranın altına iner. 32'nin altına düşersiniz. Ama şöyle yapın. 1.16 alın. 2x8 almayın. Yani kendiniz ileride bir 16 daha takacakmış gibi düşünün. 4 slotlu olsa bile anakartınız öyle yapın. Tek 16 alarak orada da birazcık avantaj yaratırsınız. 5070 Ti'ye dokunmuyoruz. Kingston hani şeyden 350 lira fark yapıyor. Ama hani tamam. Maksat ekonomi yapmaksa yapılabilir. Şimdi Deepcool biliyorsunuz bizim sponsorumuz. Bu bölümün de sponsoru. Şimdi Deepcool'da şurada zaten biz Deepcool kullanarak aslında bir tasarruf, ciddi bir tasarruf elde ettik. Çünkü CG530 için de Power Supply 800 Watt geliyor. Ayrı ayrı almak zorunda değilsiniz. Bu sistemi de rahat rahat kaldırıyor. O yüzden tek fiyatımız var. Bu da yardımcı oluyor. Soğutmada da Deepcool'un LT720'sini koyduk. Hatta 9800 X3D'yi ben Deepcool'un AK620'siyle soğuttum. Bunun bende videosu var, incelemesi var. Orada görebilirsiniz. Tamam, hani limitlerine biraz yaklaşıyorsunuz tabii ama sonuçta çalışıyor, hiçbir sorun yok. Boost da yapıyor. Burada da kendiniz isterseniz 360 mm alabilirsiniz. Ya da işte Deepcool'un Assassin gibi böyle kocaman şeyleri var, işte hava soğutmaları var. Kule tipi. Onlardan alabilirsiniz. Siz bilirsiniz. İşlemciden de işte 9700'e geçerek, hatta 9600X'e geçerek biraz kırpabilirsiniz. Ama işte kırptıkça artık özellik kaybettiğinizi unutmayın. Sadece fiyatı kırpmıyorsunuz tabii. Intel tarafında sistem zaten birazcık anakart ve işlemci tarafından kurtarıyor. 88 bin liraya düşüyor maliyet. İşte bu şey tam olarak az önce söylediğim AMD'nin sistem 9700X'li sistem kurarsanız daha ekonomik bir anakartla onu da bu fiyata çekebiliyorsunuz. Geri kalan söylediğim her şey aynı zaten. Burada da Deepcool'un çözümleri kullanıldı yine. Kasa güç kaynağı tek LT720 ile soğutuluyor. Deepcool'un sorununu biliyorsunuz. Her yerde bulamıyorsunuz ürünleri.
Onlar açısından aslında iyi de bir şey. Hani ürünler yok satıyor deseler yalan olmuyor. Gerçekten bulmakta zorlanıyoruz. Ama bu ürün Sinerji'de varmış. Yani videodan önce sordum. Sinerji'de bunun stoğu varmış. Bu arada Deepcool CG530 almak zorunda değilsiniz. Yani bu sistem şu anda hazır olarak bir yerde satılmadığı için istediğiniz Deepcool kasayı ya da kombinasyonu kullanabilirsiniz. Başka modelleri de var. Yani ben sadece bunu örnek olarak koydum. Bu güzel 800 watt, yani çok da satan bir model. Dolayısıyla bununla gidiyorum. Siz başka canınız sadece tasarımı yüzünden bile başka Deepcool modelini beğenirse onu da alabilirsiniz. Karar sizin. Haziran ayının önerileri böyleydi. Biraz gecikmeyle de olsa bitirdik. Şimdi Temmuz'u bekliyoruz. Temmuz'un sonunda, Ağustos'a sarkmayacağız ama Temmuz'un sonunda Temmuz'u bitireceğiz. Zaten işte her ayın sonunda yapmamızın sebebi bu. Piyasa takibi adı üstünde. Fiyatların nasıl geliştiğini görmemiz gerekiyor ya da ürünlerin. Ondan sonra ayı bitirince biz de videoları yayınlıyoruz ama böyle garip şeyler olur. Gelişmeler olur, beklenmedik hadiseler olur. Yine geciktirmemiz gerekebilir, beklememiz gerekebilir. O ayrı konu ama normal şartlarda Temmuz'un sonunda bir daha birlikte olacağız. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklayabilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın yine. Tekrar hatırlatayım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.